Bugün biber toplama günümüz. Şöyle şunları topladım. Kocaman olmuş hepsi. Dolma olur herhalde. Biraz da komşulara. Ha, şurada bir şey göstereceğim. Hı. Kocaman bir kavun. Bir de şurada. Bahçede her gün yeni bir şeyler çıkıyor. Her gün. Şöyle şunların güzelliğine bakın. Çok güneş değmesin diye burada da var. Her tarafta var. Kavun. Kavun. Şuralara hiç giremiyorum zaten. İçinde ne var bilmiyorum. Eminim orası da doludur. Ha, dut ağacımız çok güzel olmuş. Bunu unutmuşuz burada. Hmm. Antep fıstığı. Menengiç aşılandıktan sonra Antep fıstığı olacak. Üç tane var bundan. Evet, biber toplamaya devam edelim. Kavunu gö- göstermek istedim. Biberlerim de güzel. Bir poşet çıkar sandım ama daha yarısını bile yapmadan böyle doldu. Artık gün batımında devam ederim. Sanırım dolmaya olur. Şöyle.